Merhabalar dostlar, Doctor Retro kanalından ben Deniz. Bugün sizlere Türkiye pazarına bomba gibi bir giriş yapan Fifine mikrofonu göstermek istiyorum. Şu an elimde görmüş olduğunuz arkadaşlar bu mikrofon tam bir bütçe dostu, aynı zamanda profesyonel bir şekilde de bizlere mikrofon hizmeti verecek. Şimdi detaylı kutu açılımını, teknik özelliklerini inceleyeceğiz. Bununla birlikte test de yapacağız ve sadece test de değil, aynı zamanda oyun videosu da çekeceğim. Şimdi bunun iki farklı modeli var. Bir tanesi arkadaşlar masaya monte edilen modeli. Ben onu istemedim çünkü aynısı bende Rode var. Rode'dan harici bunu direkt masanın üstüne koyarak kullanmak istedim. O yüzden bu modeli tercih ettim. Bu arada bu videomuza sponsor olan Fifine mikrofona da çok teşekkür ediyorum. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlar, ürün elimde bu şekilde geliyor. Bu arada bu görmüş olduğunuz ürünün fiyatı şu an ekranda. Şu an bu fiyatlarda arkadaşlar. Dolar arttıkça da tabii ki de fiyatı artacaktır. Daha fazla artmadan alın derim. Kutuyu açtığımız zaman içerisinden böyle bir rehber çıkıyor. Üzerindeki tuşların vesaire bunların ne işe yaradığını söylüyor. Evet, mikrofonumuz bu. Burada güzel bir gülücük sembolü var. RGB mikrofon bu arada. Zaten çalıştırdığımız zaman da anlayacaksınız. Çok basit. Sadece USB ile çalışıyor arkadaşlar. Bakın bu elimdeki USB ile çalışacak. Başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Burada da bayağı ağır bu. Masaya koyabilmeniz için, sabitleyebilmeniz için mini tripodu. Evet, bu şekilde ayakları açılıp ayarlanabiliyor. Bakın bu şekilde ayakları açacaksınız. Ve sonrasında buradan şu alttaki kısımdan çevirerek bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Bu kadar basit. Ve buraları yumuşak. Bakın şu kısımları. O yüzden çizme vesaire yapmaz. Fifine mikrofon. İşte olay bu. Şimdi bilgisayara takacağız. Burada da bakın volüm tuşu var. Görüyorsunuz. Alt tarafta ses ayarı buradan yapılıyor. Artık bundan sonraki süreç bilgisayara bağlanma süreci. Şimdi bağlantısını gerçekleştirelim.
Var. Evet, bu alttan kısıkmış. Şu an altını açtım. Şu anki ayarı çok iyi. O demin size gösterdiğim kısımdan altından ayarlamanız gerekiyor. Şimdi bir test yapalım bakalım nasıl bir ses olacak, hep birlikte görelim. Evet, ses deneme 1 2, ses deneme 1 2, ses deneme 1 2. Merhabalar dostlar, nasılsınız? Evet, ses deneme 1 2, ses deneme 1 2, ses deneme 1 2. Merhabalar dostlar, nasılsınız? Evet, duymuş olduğunuz gibi bayağı iyi. Yani bunu daha fazla denemeye gerek yok. Yani şu an uzaktan almasına rağmen çok iyi. Mesela bir de Rode var. Rode'la deneyelim. Ses deneme 1 2, ses deneme 1 2. Merhabalar dostlar, nasılsınız? Ses deneme 1 2, ses deneme 1 2. Merhabalar dostlar. Yani Rode'la arasında neredeyse hiçbir fark yok arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yakından tabii ki de çok daha iyi olacaktır. Şimdi bir de yakından deneyelim. Bunu biraz alalım. Evet, şu an oldukça... Ha, bu arada filtresi yakına geldi mi de çok patlamıyor, dur. New diyelim yine. Evet, bence bu kadar. Test yeterli. Güzel mikrofon, zaten kurulumu çok basit. Hepinize tavsiye ediyorum. Bu arada tekrar söyleyeyim, bu videodaki sesimi Fifine mikrofondan duyuyorsunuz. Bu zamana kadar ben hep Rode'la çektim. Bu videoda ilk defa yeni mikrofona geçmiş oldum arkadaşlar. Şimdi size hazır videoya girmişken San Andreas'tan ufak bir detay göstereyim. Bakın, chat elemanı alıyorsunuz, G tuşuna bastınız.
You gonna represent the set now, homie?
Sonra fotoğraf makinesini bu elemana geldiğiniz zaman bakın böyle el işaretleri falan yapıyor ama ilginç olan bu değil.
I love shooting some shoes,
Şimdi fotoğraf makinesini arkadaşlar, bakın taba bastım.
Ah, come on now.
Adam yine bana poz veriyor. Şimdi bu fotoğraf makinesini adama verebiliyoruz bakın.
Come on. Cheese.
Şimdi vereceğim. Tab tuşuna bastım.
You take a photo of me?
Evet, şimdi Grove elemanı bizim fotoğrafımızı çekebiliyor görmüş olduğunuz gibi. Bunu önceki videolarda göstermemiştim. Bu videonun da bonus olsun arkadaşlar. Ve en sonunda taba bastığınız zaman CJ kendi adamına fotoğrafı çektiriyor.
You never seen no gangster?
Evet, işte mikrofon bu şekildeydi. Tüm detayları sizlere anlattım. Ürünün linki arkadaşlar dediğim gibi videonun açıklama kısmında var. Açıklamadaki linkten satın alabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.